Hayatımız, geleceğimiz, çocuklarımız. Evet, bir çocuk sahibi olmak gerçekten oldukça önemli. Birçoğumuz da bunu çok da istiyoruz aslında. Ben de bir babayım, iki evladım var. Biri 6 yaşında, biri 4 yaşında. Onlar dünyaya geldikleri günü hatırlıyorum. Eşimin sorduğu ilk soruları hatırlıyorum. Hatta daha önce etrafımızda duyduğumuz hikayeleri, ailelerin yaşamları da adeta o günlerde kulaklarımızda çınlıyor. Beynimizi belki kurcalayan bir sürü soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Ve çocuğumuz doğduğu anda, ilk nefesini aldığında ilk sorduğumuz soru, evladım sağlıklı mı? Gerçekten bu çok önemliydi. Eşim kızımız dünyaya geldiğinde onu kucağına verdiler. Hemen emzirmeden önce ilk kontrol ettiği şey elleri oldu. Her şey yerli yerinde miydi diye. Bir anne baban için belki de en önemli anlardan bir tanesi, en önemli sorulardan bir tanesi haline de gelebiliyor bu. Ve karşılaşabileceğimiz birçok da sorun var. Bunların bir kısmını anlayabiliyoruz, bir kısmını anlayamıyoruz. Ama bu sorunların temeline, bütün ailesine ne diyoruz? Doğumsal anomaliler diyoruz. Ben bir kalp cerrahı olarak kalp nakli hekimliği yaptığım dönemlerde yurt dışında 5 aylıktan 5 yaşına kadar birçok çocukla karşılaştım. Birçok çocuğun kalbini belki de değiştirmek zorunda kaldık. Erişkin yaşa gelen doğumsal kalp hastalığı olan çocukların bile yaşadıkları kalp yetmezlikleri sorunları sebebiyle ilerleyen yaşlarında kalp nakli olabilmelerine şahit oldum. Onun dışında fakülte hayatım boyunca okuduğum birçok makale, gördüğümüz birçok derste belki de bu doğumsal anomaliler bahsedildi. Çocuk hastalıklarından plastik cerrahiye, plastik cerrahiden ortopediye, ortopediden kalp damar cerrahisine, kardiyolojiye birçok alanı ilgilendiren problemler ağı oluşabiliyor. Ve doğumsal anomaliler nedir, ne değildir, nasıl tespit edilir, ailelerin neye dikkat etmesi gerek? İşte bunları konuşacağız. Stüdyo konuğum çok değerli kadın doğum hastalıkları uzmanı İrem Şirin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir defa doğumsal anomaliler, biz bir anne adayı gebeliği süresi boyunca çeşitli takiplerden geçiyor.
Evet.
Biz ilk ne zaman ne fark edebiliyoruz bu süreçte?
Yani sağlıklı olup olmadığını anlayabildiğimiz dönem aslında 12. haftanın üzeri. 12. haftada yaptığımız genetik testlerle biz biraz daha sağlıklı olduğuna, genetik yapısının normal olduğuna emin olabiliyoruz. Ama onun haricinde ekstremite anomalileri, demin söylediğiniz eşim ilk parmaklarını Baktı parmakları tam mı? Kemik anomalileri belki birazcık daha sonra 16. 20. haftalar civarında ultrasonda görülebilir hale geliyor. Kemiklerin uzunluğunu ölçebildiğimiz, parmakları sayabildiğimiz haftalar biraz daha buralarda.
Peki detaylı ultrason dediğimiz bir şey var. İki defa yapılıyor galiba.
22. haftada genelde yapıyoruz.
Öyle mi?
12. haftada ense kalınlığına baktığımız, işte genetik testleri yaptığımız dönemde yaptığımız bir detaylı ultrason var ama 22. hafta bizim için daha değerli. Siz de biliyorsunuz kalp anomalilerini en rahat gördüğümüz haftalardan bir tanesi 22. hafta ve aynı zamanda diğer tüm organları incelediğimiz ve net tanı koyabildiğimiz en iyi hafta 20-22 hafta aralığı.
Evet, doğumsal anomaliler deyince temel anlamda iki gruba ayrılıyor.
Evet.
Bunlardan bir tanesi yapısal durumlar, diğeri de fonksiyonel durumlar.
Evet. Evet.
Ne demektir yapısal ve fonksiyonel?
Yapısal aslında gözle görebildiğimiz şeyler. Yani ultrasonda da gözle görebildiğimiz şeyler. Kemik eksiklikleri, fazlalıkları, kısalıkları, uzunlukları veya kalp anomalileri, kalpteki delikler, işte beyin omurilik sistemindeki açıklıklar, bizim nöral tüp defekti dediğimiz, böbreklerin yokluğu veya çalışmaması. Ama onun dışında fonksiyonel dediğimiz anomaliler ancak bebek doğduktan sonra belki beslenmeye metabolizmal enzim fazlalıkları, enzim azlıkları, protein eksiklikleri gibi şeyler ancak doğduktan sonra büyürken ortaya çıkan fonksiyonel anomaliler. Bunları anne karnında tespit etmemiz oldukça zor tabii.
Oldukça zor. Şimdi en sık karşılaşılanlara baktım. Konjenital kalp hastalığı az önce de izleyenlere aktardım. Birçok durum olabilir. Kalbinde delik var, işte üfürüm var diye hani çocuklar bazen muayeneye gidiyorlar.
Evet.
Bu başta hipospadias, çarpık ayak, Down sendromu, yarık damak dudak veya ekstremite sorunları. İşte parmak eksikliği, fazlalığı, belki diğer daha büyük bir şekilde uzuv eksiklikleri, fazlalıkları.
Evet.
Şimdi bu tip yapısal sorunlara neler sebep oluyor? Yani oluyor tamam ama neden kaynaklanıyor?
Büyük bir çoğunluğu tabii genetik. Ailesel geçişli de olabilir. Ailesinde böyle bir rahatsızlığı olabilir. Annede babada taşıyıcılık olabilir ve genetik bir sorun olarak da ortaya çıkabilir. Ama onun dışında mesela 1960'lı yıllarda çok kullanılan bir ilaç vardı. Mide bulantısını ilk 12 haftada işte oluşan mide bulantısını geçirmek için çok da etkili bir ilaçtı. Çok sık kullanıldı 50'ler 60'lar civarında. Fakat sonradan fark edildi ki fokomeli dediğimiz kollarda bacaklarda yokluk yapıyor. O kemikleri geliştirmiyor bu ilaç.
Hiç gelişmemesi.
Hiç gelişmemesi, aynen öyle. Eller gelişebiliyordu. Mesela omuzdan çıkan eller görebiliyorduk, dirsekten çıkan eller görebiliyorduk. Maalesef bu ilacın böyle bir etkisi oldu. Tabii ki artık kullanılmıyor ve şu anda mide bulantısı için kullandığımız ilaçların hiçbiri bunu yapmıyor, <laughs> söyleyelim, rahat etsinler.
Evet, en azından onu da aynen dile getirelim.
Fakat Yine de özellikle anne adaylarının, gebe kalmaya çalışan kadınların mutlaka o dönemde kullandıkları ilaçlara dikkat etmeleri, doktorlarına danışmaları gerekiyor ve özellikle radyasyon alımına da dikkat edilmesi gerekiyor erken dönemde çektirdikleri. Grafilerden genelde çok bir problem olmuyor ama tomografi, özellikle batın tomografisi istediğimiz dozun üzerine çıkabildiği için dikkatli olunması gereken şeylerden bir tanesi.
Evet, mesela bu konjenital kalp hastalığı eğer alkol kullanıyorsanız gebelik süresince buna bağlı olabilir.
Evet. Evet.
Hipospadias gebeliğin bazen tutulması için kullanılan, bazen işte adet süreçlerini değiştiren hormonal ilaçlar kullanıldığında hipospadias olabilir.
Evet.
İşte peygamber sünneti dediğimiz durum.
Evet.
Onun dışında sünnet derisinde daralmaya yol açabilir.
Evet.
Kadın...
Yarık damak dudaktan bahsedelim. Çok sık kullanıyoruz.
Aynen.
Mide rahatsızlıkları için kullanılan proton pompa inhibitörleri dediğimiz bir grup var.
Bu reflü ilaçları.
Reflü ilaçları, işte gastrit ilaçları da erken dönemde kullanıldıklarında yarık damak dudak yapabiliyorlar mesela.
Evet, bunu inanılmaz, bunu bilmiyordum.
Onlara da dikkat etmek lazım.
Gerçekten oldukça önemli. Peki yarık damak dudak mesela ekstremite sorunları 14-16'daki ultrasonda karşımıza çıkabiliyor.
Evet.
14-16. haftada. Yarık damak dudağı ne zaman görebiliyoruz?
Aynı dönemlerde 16. hafta civarında onu da görüyoruz.
Şimdi bunlardan bazı görüntüler vermek istiyorum. Doğumsal kalça çıkıklığı da mesela karşılaştığımız bir durum.
Evet, kız çocuklarında daha fazla.
Bu erken dönem tespit ediliyor mu? Doğum sonrası hemen yapılan ultrasonla mı galiba bunu tespit ediyoruz?
Doğum sonrasında dikkatli bir çocuk uzmanının yaptığı muayene sırasında da fark ediliyor. Bir takım manevralar var ama tabii ki ikinci ayda yapılan rutin ultrasonda da anlaşılıyor.
Evet. Polidaktili.
Evet, fazla parmak.
Fazla parmak.
Bu tamamen kendi başına olabildiği gibi bazen böbrek rahatsızlıklarıyla da çok fazla görüyoruz. O yüzden özellikle parmak fazlalığı durumlarında ya da eksikliği durumlarında böbrek sistemlerinin iyi incelenmesi gerekiyor.
Evet, yarık damak dudak. Burada yarık dudağı görüyoruz. Damak da tabii bu çocukta oldukça derin olduğu için damak yarığı da olabilir.
Büyük ihtimalle.
Böyle bir tablo. Cerrahi olarak doğumdan sonra plastik cerrahi onu gayet güzel bir şekilde onarım yapılıyor.
Evet, çok güzel kapatıyorlar.
Hiç böyle sanki böyle bir sorun olmamış gibi düzelebilir.
Evet.
Peki bu dönemde tespit ettiğimizde aileler nasıl kararlar verebiliyorlar veya 14. haftadan 40. haftaya kadar ciddi bir zaman.
Evet.
Yani o süreci yönetmek de oldukça zor.
Evet, aynen öyle. Psikolojik olarak da çok zor. Fiziksel olarak takip sürecimiz de oldukça zor. Şimdi bu tür rahatsızlıklar, özellikle fiziksel olanlar aynı zamanda genetik anomalilerle de neredeyse %70 oranında birlikte oluyor. Dolayısıyla mutlaka bir kromozom tetkiki yapmak gerekiyor. Amniyosentez Veya işte kordosentez dediğimiz tetkikleri yapıp bebeğin kromozomlarının normal olduğuna emin olmamız gerekiyor. Tabii serbest fetal DNA dediğimiz bir test daha var. Annenin kanından bebeğin kromozomlarının ayrıştırılıp bakıldı.
Anne karnından.
Fakat bazen ona güvenmeyebiliyoruz. Yani direkt amniyosentezle önerebiliyoruz. Eğer kromozomları normalse, başka organlarında bir problem yoksa, kalbinde, işte böbreklerinde, beyninde gibi, sadece izole bir kalp rahatsızlığı ya da sadece izole işte parmakları fazla, omuriliğinde hafif açık var vesaire, yaşamla da bağdaşmayacak bir anomali ise o zaman tabii gebeliği daha sıkı olabilecek sorunlar nedeniyle takip ediyoruz. Bazen 2 haftada bir, haftada bir görmemiz gerekiyor ve aileyi şöyle...
Yani psikolojik olarak annenin etkilenmesi ve gebelikte de yaşanabilecek bir sürü sorunu da tetikleyebilir.
Aynen. Aynen.
Erken doğum olabilir, kanama olabilir, değil mi?
Evet, evet. O yüzden hem çok sık takip ediyoruz hem de bir psikiyatrik destek aldırıyoruz. Ve mutlaka ve mutlaka mesela ameliyat gerekecekse doğum sonrasında bir kalp ameliyatı gerekecekse bir kalp damar cerrahıyla görüştürüyoruz. Onları tanıştırıyoruz.
Öncesinden hazırlık yapıyoruz.
Neler yapılacak konuşuyoruz. Bir ortopedist gerekecekse bir ortopedistle görüştürüyoruz. Bu çünkü multidisipliner bir yaklaşım gerektiriyor bu bebekler. Mutlaka ekibi önceden hazırlıyoruz, aileyle tanıştırıyoruz. Neler yapılması gerektiğini önceden konuşuyoruz. Her şeyi hazırlıklı halde tutuyoruz.
Evet, İrem Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.